Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız ve siyasetle başlıyoruz. Hem AK Parti'de hem de kabinede değişim sinyali verdi. Arnavutluk Sırbistan dönüşü uçakta çok kritik açıklamalara imza attı. Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşması üzerinden yeni bir çözüm süreci olacak mı sorusunu cevaplayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ürünlerinde domuz eti çıkan o köfteci hakkında da konuştu.
Takdirle karşılıyor. Türk demokrasisi ve 85 milyonun kardeşliği adına çok kıymetli buluyoruz.
Bahçeli DEM selamlaşmasından duyduğu memnuniyeti bir kez daha dile getirdi. Ortada net ve kararlı uzatılan bir el var dedi. Yeni bir çözüm süreci mi başlıyor sorusuna meseleleri terör dışı yöntemlerle ortadan kaldırmaya her zaman varız yanıtını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Arnavutluk Sırbistan ziyareti dönüşü uçakta aralarında Show Haber Genel Yayın Yönetmeni Rıdvan Bıyık'ın da olduğu gazetecilerle konuştu. Erdoğan bu adımların çoğalmasıyla yeni anayasa mutabakatının tabanını genişletebiliriz diye konuştu.
AK Parti'yi bugünlere getiren sır milletin sesine kulak vermemizdir.
Hem kongrelere gönderdiği mesajda hem de uçakta AK Parti'deki değişim sürecine dair net mesaj verdi Erdoğan. Genel başkan yardımcılarıyla bazı bakanların değişebileceğini söyledi. Kabinede de değerlendirmemizi yaparız, değişiklikler olabilir dedi.
Çok daha güçlenmiş, güç ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
İsrail'e karşı tüm bölgeye dayanışma çağrısı yapan Erdoğan, Türkiye'de artan şiddet olaylarına da değindi. Cezasızlık algısına müsaade edilmeyeceğini vurguladı. Suç tiplerine göre daha net ve caydırıcı ceza politikaları uygulayacağız ifadesini kullandı. Köftede domuz eti tartışmaları da soruldu Cumhurbaşkanı'na. Herkesin kendini savunma hakkı var dedi, yargı sürecine işaret etti. Gıda denetimlerinin de devam edeceğini açıkladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kendilerini savunma hakları var demişti. Ürünlerinde domuz eti çıktığı iddia edilen o köfteciden açıklama geldi. Bu olaydan güçlenerek çıkacağız diyen köfteci kendisine kumpas kurulduğunu öne sürdü.
Çok yanlış insana çattılar. Allah'ın sevgili kuluna çattılar. İçeriden hayır doğacak. Güçlenerek çıkacağız.
Hem köftesinde hem de dönerde domuz eti bulunmuştu. Tartışmaların odağına yerleşen o köfteci konuştu, kendini savundu.
Pandemide bunları buzdolabına koyduk. Bir şeyler yapıldı. Çok daha iyi olacağız.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı denetimlerle adı sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinde yer aldı. 280 şubeli işletmenin iki bayisinden alınan numunelerde domuz eti ortaya çıktı.
İnsanların iyi niyetini gözüne baksanız anlarsınız.
Firma önce yargı yoluna başvurdu, adının açıklanmasına itiraz etti. O karar önce kabul edildi, ardından bakanlık devreye girdi, itiraz iptal edildi ve ismi açıklandı.
25 kişi bir dükkana niye gönderirsin? Ben size ne yaptım? 25 kişiyle oraya gidip ne buldum? Tutanaklara yazıyorlar ki domuz eti arandı. Yani komedya.
Yaşadıklarına tepki gösteren firma sahibi kendisine kumpas kurulduğunu iddia etti.
Tuzak kuranların tuzaklarını Allah görüyordur. Biz devletin adaletine güveniyoruz.
CHP lideri Özgür Özel'den savunma sanayi için alınması planlanan katkı paylarına tepki geldi. Özel, Erdoğan'ın İsrail'in gözü Türkiye'de sözlerini hatırlattı. 70 milyar vergi toplamak için böyle bir söyleme girişmişler diye konuştu.
İsrail saldıracak diye bir laf ortaya atmanın arkası bizden, hepimizden 70 milyar vergi toplamak için böyle bir söyleme girişmişler.
Savunma sanayi için alınması planlanan ek vergiler önceliğindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İsrail'in gözü Türkiye'de açıklamasını hatırlatarak eleştirdi.
Savaş falan çıkmayacak. Sen yoksullukla savaş. Tayyip Erdoğan bu ülkedeki insanlara yalan atmaktadır.
CHP lideri Özgür Özel memleketi Manisa'da zeytin şenliğine katıldı. Özel savunma sanayi kaynaklarının varlık fonuna devredildiğini söyledi.
Savunma sanayinde para yok mu? Varmış da bitmiş. Varlık fonuna bedelsiz devretmişler.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan da burada tek bir kuruş bile bütçeye gitmeyecek açıklaması geldi.
Savunma sanayini güçlendirmeye dönük olarak bu alandaki çalışmalarımıza tahsis edilecek.
Ve Türkiye'yi sarsan Gebze'deki hayvan katliamı, yaşananlara tepki gösteren Özel, iktidara dikkat çeken çağrı yaptı.
Bunun peşini asla ve asla bırakmayacağız. İktidar muhalefet el ele vermek lazım ama asla ve asla cana kıymamak lazım.
Savunma sanayi yatırımlarına yeni katkı yaratmak için sunulan teklif tartışmaları da beraberinde getirdi. 100 bin lira üzeri limitle her kredi kartı için 750 lira katkı payı alınması öngörülünce limit mi 99 bin liraya düşürün diye çağrı merkezlerine akın başladı.
Ama biz zaten bir sürü vergi veriyoruz. Hani bu kredi kartından alınan katkı payları ekstra oluyor.
Mantıksız. Şimdi sıra kredi kartına mı geldi?
Kredi kartı limiti 100 bin lira ve üzeri olan kişilerden savunma sanayi destekleme fonu için katkı payı alınacağı duyuruldu. Teklif meclise sunuldu.
Vergi değil. Bunların hepsi işlem hizmet bedeli.
Yeni kanun teklifiyle birlikte bankalarda 99 bin TL yoğunluğu başladı. Kart başına 750 liralık katılma payı ödemek istemeyenler çağrı merkezlerine kart limitini düşürmek için soru yağmuruna tuttu.
Bankalara sıraya girmişler.
Limitini düşürmeye çalışıyor. Ne alabilecek limiti düşürürse?
Yani haklı yani. Çok kesinti olduğu için vergi de çok alınıyor. Güç yetmiyor.
Mobil veya internet bankacılığı üzerinden de limit düşürme talebinde bulunulabiliyor. Ayrıca şubeye giderek de limitleri düşürebilmek mümkün.
Kredi kartın var mı?
Var. 175 bin lira. Vatandaş ne yapsın? Geçinmek için ne yapsın?
62 milyona yakın 100 bin lira ve üzeri limite sahip kredi kartı bulunduğu belirtiliyor. Teklif yasalaşırsa toplanacak yıllık katılım payı miktarının ise 1 milyar 355 milyon doları bulması öngörülüyor.
Savunma sanayimiz zaten güçlü. Bence gerek yok.
100 bin lira yapan var, 150 bin lira yapan var.
Sadece kredi kartı değil, sıfır araçların tescil işlemlerinde 3000, ikinci el araçların devrinde de 1500 lira ücret alınması gündemde. Tapu işlemlerinde de alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı 750 lira alınacak.
Daha fazla vatandaşın üstüne yüklenmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Sosyal medya fenomeni kadın anlaşmazlık yaşadığı komşusunun 2 yaşındaki çocuğuna açtığı canlı yayında beddua etti. Taraflar arasındaki kavga mahkemeye kadar uzandı. Show Haber kapılarını çalınca iki taraf da kendini savundu.
Hanımefendi binin araca gidin lütfen. Başına saldıran insanlar, terbiyesizler.
Sosyal medya hesabı üzerinden benim çocuğuma bir beddua videosu yayınladı.
Avukat kadın sosyal medya fenomeni komşusuyla tartıştı. Influencer canlı yayında çocuğuna beddua etti.
Umarım çocuğuyla ilgili böyle bir masraf yapar. Günle her gün onu böyle doktora götürmesi gereken bir hastalıkla uğraşır.
Beddua etmek bir şeyi çok istemektir.
Böyle takip edenler amin derseniz çok sevinirim.
İki tarafın iddiaları havada uçuştu.
Çocuklarıma cinsel istismarda bulunduğum konusunda şikayette bulundu. Kapıma zarar verdi ve zabıt tutuldu. İçeri girmeye kalktı zorlayarak kilidin birini bozdu ve kapıda bıçak izleri var.
Ankara'da yaşayan avukat Yasemin Güllü, komşusu çevirmen yazar ve sosyal medya fenomeni Ebrar Güldemler'le kapıya çöp bırakma konusu üzerinden tartışmaya başladığını iddia etti. Karşı taraf ise Yasemin Güllü'nün eşinden şiddet gördüğü iddiası ile polisi aradığını, gerilimin böyle başladığını öne sürdü.
Memurlarla beraber konuyu dinledim. Kadın dedi ki benim bir şikayetim yok, işte bu aile içi mevzu ve mesele kapandı.
Biz ailemle beraberiz. Annem burada, babam burada, erkek kardeşim burada. Öyle bir şey yok.
Bana dedi ki sen bunu kocama ayartmak için yaptın. Kocamda gözün var senin. Bak bakalım ben sana ne yapıyorum.
İhbarların üzerine Yasemin Hanım bu sefer kendisi bir misillemede bulundu ve sosyal medya fenomenini maliyecilere şikayet etti. Maliye ekipleri geldi ve komşusu üzerinde bir denetleme yaptılar.
4 kez falan maliyeye şikayet edildim. Bu kadın ne iş yapıyor diye.
Maliyecilerin gelmesinin ardından sosyal medya fenomeni komşu çok öfkelendi. Bu kez bir canlı yayın açtı sosyal medya hesabından ve Yasemin Hanım'a değil doğrudan onun 2 yaşındaki kızına beddualar yağdırmaya başladı.
Bir hastalık diliyorum hayatta. Kendisine de ama çocuğuyla ilgili olursa daha iyi olur. Çünkü ben çocuk büyütüyorum burada böyle çalışarak falan.
Canlı yayını izleyen kadın alt komşusunun kapısını çaldı. Tartışma uzayınca polis çağrıldı. Fenomenin olayı duyup gelen arkadaşı da kavgaya dahil oldu.
Tek başına kadına saldıran insanlar. Ayıp ayıp, iki tane çocuk var o evde.
Bir başka annenin 2 yaşındaki çocuğuna beddua etmek çocuk katilleriyle aynı zihniyette olmaktır.
İnsanlıktan ve dayanışmadan umudumu kesmiş durumda değilim. Ama bunun bedeli bu kadar ağır olmamalı.
İki taraf şimdi davalık. Karşılıklı suçlamalarla ilgili son sözü mahkeme söyleyecek.
Benim manevi olarak yıkımımın tazmin edilmesini istiyorum.
Gerçekten can güvenliğimden endişeliyim. Ölüm tehditleri alıyorum.
Adana'da bir adamın 2 yıl önce aldığı daire adeta başına bela oldu. İddiaya göre önce ev sahibini çıkarmakla uğraştı. Ardından müteahhit daireye çöktü. Hukuk mücadelesini kazanan İrfan Aldeniz en sonunda evine kavuştu.
Zorla eve el koydu ve kapısını söktü, duvar ördü.
O duvar en sonunda yıkıldı, kapı yeniden açıldı. Tapulu dairesine 2 yıl sonra kavuşabilen adam rahat bir nefes aldı.
Şu anda da mahkeme kararı uygulanıyor, kapı açılıyor.
Adana'da yaşayan İrfan Aldeniz 2 yıl önce başına geleceklerden habersiz bir ev satın almıştı.
Banka kredisi kullanarak bir şahıstan satın aldık. İçinde ikamet ediyordu. Bizden 2 ay müsaade istedi. Evi tahliye etmedi. Tebligat göndererek tahliye ettirdik. Ev boşaltıldı fakat anahtar bize teslim edilmedi.
İşler giderek sarpa sardı. Ev sahibinden kurtulduğunu zannederken bu kez de ortaya müteahhit çıktı.
Bize 350 bin lira para vereceksin diye bana tehditvari konuşmaya başladı.
İddiaya göre para koparamayan müteahhit daireye çöktü. Bir de yetmezmiş gibi kapısını söküp duvara ördü.
İki daireyi de birleştirdi. Maddi manevi zararımız çok. Hem buranın kredisini ödüyoruz hem de kirada oturuyoruz.
İrfan Aldeniz en sonunda hukuk mücadelesini kazandı. Duvar balyozla yıkılınca girişin banyo olarak değiştirildiği anlaşıldı. Dairesine kavuşan adam tadilat için kolları sıvadı.
Elimizdeki mahkeme kararıyla buraya gelindi, daireye kapısı takılacak.
2013 model aracı uygun fiyata almak istedi ama hayatının kabusunu yaşadı. Ekspere götürmeyip satıcının önerisiyle tamirhanede motoruna baktırdığı aracın hasarlı olduğunu anlayan adama tam 300 bin liralık masraf çıktı.
Arabanın burası temiz, şurası temiz, araba böyledir, şöyledir, bu araba seni yolda bırakmaz dediler. 2 gün sonra araba patladı.
Büyük bir kaza geçirmiş. Hava yastıkları patlak, şaseleri hasarlı, kilometresi çekik, motoru patlak.
Zaten bu araba hurda.
Az kullanılmış sözlerine kandı, ekspertiz yaptırmadan aracı satın alınca dolandırıldığını anladı.
Kaza yapsan airbag açmaz, motor yanar. Şu an aracım yürümüyor. Buraya aracım çekiciyle geldi. Çekiciyle tekrar otoparka gidecek.
Mert Kaya bir ilan sitesinde gördü. 2013 model aracı almak için Aksaray'a gitti. Satıcı tanıdık bir tamirci de incelemesini yaptırdı. Genç adam araç temiz diyen ustalara da inandı.
İnandı, güvendi, 660 bin lirayı satıcıya verip İstanbul'a gelmek üzere yola çıktı. Ancak mutluluğu yolda yarım kaldı. Ekspertize geldiğinde temiz görünen araç resmen hurda çıktı.
Yağ ile su birbirine karışınca şöyle size göstereyim. Yani hiçbir şekilde bu su temizlenmiyor ve hiçbir şekilde bu onarımı yok. Değişmesi gerekiyor yani, öyle söyleyeyim.
Bunun hali ne ya? Şunun haline bak. Motor bloklarının çatlak olduğunu tespit ettik biz. Daha dedik ne çıkabilir? Muayene istasyonu kilometre verilerine girdiğimizde belli ki araç muayene istasyonuna girmeden evvel kilometresi çekilmiş.
Hem birikiminden oldu hem de aracı kullanılabilir hale getirebilmek için 300 bin lira daha masraf yapmak zorunda.
Hatta üstüne bankadan 150 milyar kredi çektim. Bugünkü faiziyle neredeyse iki katı ödeyeceğim. Yani arabaya binemeyeceğim, faiz ödeyeceğim, öyle söyleyeyim size.
Genç adamın tek isteği bir an önce bu aracı iade edip parasını da geri alabilmek.
Bu bana yapılan tamamen bir dolandırıcılık. Düpedüz beni oraya çağırıp, ayaklarına kadar çağırıp beni orada kandırdılar.
Gıda sahtekarları durdurak bilmiyor. Bakanlığın taklit ve tağşiş listesine her geçen gün yeni ürün ve firmalar eklenirken pul bibere de domates kabuğu karıştırıldığı ortaya çıktı. İşin uzmanı pul biberdeki hilelerin nasıl anlaşılacağını anlattı.
Talaştan olduğu, boyalı olduğunu insan anlıyor.
En ucuz biberler 200 lira. 400 liraya kadar çıkıyor şu anda. Yani 200'ün altında biber olma şansı sıfır.
Gıda sahtekarlarına ne söylersin?
Allah'a havale ediyorum yani.
Rengi, görüntüsü aynı ama onun da içinde türlü türlü oyun ortaya çıktı. Pul bibere hile karıştırıldı.
Pazardan alıyorum. Kırmızısını çok severim. Çok güzel oluyor.
Yeni listeye göre gıda sahtekarlarının yeni hedefi pul biberleri. Pul biberinin içine gıda boyası, odun talaşı ya da domates kabuğu ekliyorlar.
Toz bibere kepek, pul biberlere de domates kattıklarını düşünülüyor. Gıda boyaları kattıkları şeyi örtmek için kullanıyorlar.
Tane tane oluyor. Kalitesini nasıl anlıyorsun? Tadından belli oluyor. Kötü oluyor.
Pul biberi markasından belli, renginden belli. Boya olduğu açık açık ve %100 net belli. Gidin aşağıda 80 milyona, burada 300 milyona.
Peki iyi bir pul biber nasıl olmalı?
Parlak olmalı, kırmızı olmalı, güzel kokmalı özellikle.
Aldığınız pul biberi işte böyle bir bardak suya koyup ardından da karıştırmanız gerekiyor. Eğer suyun rengi aniden kırmızı olursa bu pul biberde hile olma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu gösteriyor.
Suya kendi normal bir kırmızı renk verir ama boya rengi çok bellidir yani. Böyle şey çıkmaz. Biberin rengi yemeğe attığınızda da yemeğin üzerine renk bir çıkmaz.
Gıda boyası katılıp katılmadığını da takip ediyoruz tabii ki.
Ambalaj içeriklerine çok bakıyorum. İşte o E kodlarıdır bilmem Zararlarıdır, şudur budur. O yüzden ne kadar işlenmişse o kadar az alıyorum.
Tüketici artık taklit ve tağşiş listesini yakından takip ederken baharatçılar da uyarıyor.
Bildikleri yerlerden alsınlar. Biberin akışkan olduğuna, tane tane olduğuna, renginin güzel olduğuna baksınlar.
Dolandırıcılar yeni mağdurlar buluyor. O tuzağa düşenlerden biri de daha önce defalarca sahtekarların haberlerini yapan, hatta kitabını bile yazan eski bir gazeteciydi. Nasıl olur demeyin, detayları haberimizden izleyin.
Yıllarca dolandırıcı haberleri yaptım. Bu işin kitabını yazdım. Dönüp dolaşıp biz de dolandırıldık.
Bir fincan kahve size kaç paraya mal oldu?
Hayatımın en pahalı kahvesini içecektim. 24 bin liraya mal oldu.
Ben tufaya düşmem dedi, tecrübesine güvendi ama sahtekarlar onu bile oyuna getirdi.
İlan gerçek ancak sizi satıcı WhatsApp'a yönlendiriyor. Aynısının klonunu yapmışlar.
Yıllarca sahada gazetecilik yaptı. Hırsızlık, cinayet, operasyon haberleri, dolandırıcılık haberleri yaptı. Hatta dolandırıcılığın kitabını yazdı. Ancak bu kez dolandırıcıların ağına kendi düştü.
Dönerciye uzun süredir bir kahve makinesi almak istiyordum. Önüme bir ilan düştü. Kahve makinesi fiyatı da uygundu.
Lokman da başına geleceklerden habersiz ilan sahibiyle iletişime geçti.
Kendisinin doktor olduğunu ve yurt dışına yerleşeceği için de uygun fiyata satıp bir an önce yurt dışına gitmeyi düşündüğünü söyledi. Baktım evet gerçekten öyle bir doktor var.
Minareyi çalan kılıfını hazırlar misali dolandırıcılar da tezgahı tamamlamış, doktor adına fotoğraflı profil hazırlamıştı.
13 bin liralık bir kahve makinesiydi. Hemen alırsam da 12 bin liraya indirim yapacağını söyledi.
İndirimi kaçırmak istemedi, hemen 12 bin lirayı gönderdi.
O sayfanın çalışanıymış gibi biri arayıp para askıda kaldığını, müdahale edemediğini, tekrar göndermem gerektiğini dile getirdi. Ben de aynı miktarda parayı bir daha gönderdim.
Eski haberci Lokman da dolandırıcılara 24 bin lirasını kaptırdı. Tabii soluğu hemen savcılıkta aldı. Ancak orada da yalnız değildi.
Ben sabah adliyeye gittiğimde onlarca kişi yine o ikinci el sitelerinden benim gibi dolandırılan onlarca kişi olduğunu öğrendim.
Biz yandık siz yanmayın diyen Lokman Dağ'ın herkese bir tavsiyesi var.
Özellikle WhatsApp'tan gelen mesajlara, linklere lütfen tıklamayın.
Sınıf öğretmeni Doğan Kaycı okuma yazma bilmeyen çocuklara alfabeyi öğretmek için ilginç bir yöntem buldu. Derste Tivorlu İsmail'in şarkısını çalıyor. Öğrenciler hem sesleri öğreniyor hem de eğleniyor.
Şimdi sizi bir sınıfla tanıştıracağım. Onlar mini mini birler ve alfabeyi öğreniyorlar ama bildiğiniz yöntemlerden biraz farklı. Nasıl mı?
Bizde bazı öğrenciler bazı harfleri öğrenemiyorlardı. Yani A diyorsun, sonra dönüp tekrar bu ne dediğinde yine bilmiyor.
Nehir, sen alfabeyi öğrendin mi?
Evet.
Hangi harfleri biliyorsun?
E, A, I, N, D, N.
Hem de neyi de mi biliyorsun sen?
Ben de Tivorlu İsmail'i dinliyordum. Aklıma şu geldi. Müzik eşliğinde yaparsam artık beynine kazır dedim.
Hı hı. Eğleniyor musunuz derslerde?
Çak.
Bu müziği de zaten çocuklar hepsi biliyormuş.
A, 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 A.